Görünmesi lazım.
Evet, şimdi Dim'de yangın var. Şu, şu güzelim güzelim ormanları yok sayıyorlar.
Arabalara bak.
Çalışma. Doğaya sahip çıkmak lazım. Herkes elindeki sigarayı söndürüp at, atması lazım.
Alo. Neredeyim? Beşağacı doğru varıyorum. Sen? Evden yeni mi çıktın? Ee, bu Dimçay'ında yangın var da. Helikopterler onu söndürmeye çalışıyor.
Yola gitme viraj.
Hmm. Tamam abi.
Selamünaleyküm.
Ey
Aleykümselam abi.
Nasılmış yangının durumu ya?
Vallahi abi
Adam uğraşıyor baksana, söndürüyor, uğraşıyorlar.
Yani bir hafifleme yok da abi.
bayağı şey yaptılar da.
Var da yok ama.
Ama duman çıkıyor baksana abi. Deva- devam ediyor.
Ya duman çıkar da.
Helikopterde çalışma yapmaya çalışıyor. Aa, helikopter bak gidiyor bak. Aa, boğazı gidiyor bak daha. Ya ya. O yukarı giden helikopter nerede lan acaba?
O şu anda suyu çekiyor değil mi abi?
Ta bak nereye gitti bak helikopter, görüyor musun bak boğazın arasına.
Orada da orada da şey var. İndiği yerde gördün mü?
Ee, havuz var orada.
Yangın havuzu.
Ha bak. Havuzuna gidiyor bak. Dur bak şimdi bak ben net gösteriyorum bak ha bak. Ha ha. Aha alıyor bak bak.
Ee,
Ha bak havuzun üstünde alıyor bak şimdi suyu dolduruyor.
evet.
Net gösteriyor bak.
Malzeme gidiyor. Kaç gidelim ya. Burada bizim yapacağımız bir şey yok orada.